Evet, şu an İsviçre'nin Lozan kentindeyim. Nasıl okunduğunu bilmiyorum ama Beau Rivage Palace deniyor buraya. Burası Lozan Antlaşması'nın imzalandığı yer. Merhaba, alo. Evet, şimdi otele girdim. Burada bir Mısırlı biri vardı. O bana girebilirsin dedi buraya. Galiba restorasyonda. Ya, yalnız burada tam şu anda durduğum yerde imzalandı. Biliyorsunuz Abdullah Gül Cumhurbaşkanı iken İsviçre Başbakanı o imzalanan masayı hediye etmişti Türkiye'ye. Masa burada yok. Ama şu anda o alandayım, yani o yerdeyim. İsviçre'nin Lozan kentindeki Beau Rivage Palace'te. Burada Lozan Antlaşması imzalandı. Şimdi içeriden başladım çekmeye ki bilmiyordum çünkü çekim izin veriyorlar mı diye. Dışarısını da çekeceğim. Burada bazı tarihi bölgesi, yani otel kısmı da var buranın. Burası tarihi bölgesi. Burada göründüğü gibi Türk delegasyonuyla yapılan anlaşmalar kimler imzalamış diye. İtalyan Türk 1912, Konferans Lozan 22 22 23. Şuradan tekrar bir çekeyim. Burada 1923 diye görebilirsiniz. İsmet Paşa'nın olduğu fotoğrafı arıyorum şu anda. Evet, burada görüldüğü gibi devrin gazeteleri. Burada da bazı gazeteler. Konferans de Rus. Evet. Palais de Rumine ne demek olduğunu bilmiyorum Fransızca bilmediğim için. Burada bir takım Lord Curzon, Mussolini, Poincaré, Fahrettin Bey'in resmi burada. Türk delegasyonundan. Bu da Nali Bey olarak almışlar. Başka Türklerden başka isim göremiyorum burada şimdi. Türk şurada, evet. Ama burada isimler okunamıyor. Şu yukarıdaki resim. Burada da İsmet Paşa'nın karikatürünü yapmışlar en yukarıdakinde şu anda.
Gördüğünüz gibi şu tarafta da bir şeyler gördüm. Fransızca yazılı, anlamadığım için pek şey yapamıyorum. Fransızca bilen videoyu dondurup okuyabilir ne yazıyor diye. Şöyle ben yine birkaç saniye alayım ki videoyu dondurma şansınız olsun. Evet, devam edelim. Buradan işte dışarıdan da içeriği görebiliyorum. Gördüğünüz gibi işte tam bu salonda imzalanmış Lozan Antlaşması. Bana öyle dedi Mısırlı olan çalışan. Burada da yine bazı yazılar var. Fransızca okumak isteyen videoyu dondurup okuyabilir. Gördüğünüz gibi. Devam edelim. Burada da giriş var. Evet, burada gözüküyor. Lozan Antlaşması'nın bir fotoğraf. Lozan konferansı olduğu zaman işte bu az önce çektiğim alan yani bir zamanlar İsmet Paşa'nın olduğu yerde ayak basmış oldum. <laughs> Evet, bu arada hangi devletler var diye görebiliyoruz. İngilizce de var. Kanada, Fransa. Şurayı optik stabilizatörüm yok. Telefonun kamerasına çekiyorum. Huawei Nova 5T. Video yani okumak isteyen buna şöyle bir uzun müddet bir dursun. Okumak isteyenler sonra videoyu döndürüp buraya uçakla gelmek isteyenler Cenevre, gerçi burada Lozan'ın küçücük bir hava meydanı var. Ama özel uçaklar iniyormuş galiba. Yani sordum, baktım Wikipedia'da da. En yakın havalimanı Cenevre Havalimanı. Cenevre'den inince direkt havalimanından trene binip buraya gelebilirsiniz. Ben öyle yaptım. Bu arada otelle ilgili yazı var. İngilizce. Yani okumak isteyen videoyu dondurup okuyabilir. Devam edelim.
Fransızca, çoğu Fransızca. Vallahi ben anlamıyorum ne yazdığını. Devam edelim. Evet, bu kadar. Yani buralara bir zamanlar İsmet Paşa, şurada da var bir şeyler. Ne yazıyor bilmiyorum. Acaba Lozan konferansıyla mı ilgili yoksa otelle mi ilgili? Ben yine de ne olur ne olmaz hepsini bir videodan geçireyim. Yani buraya da ayak basmış oldum. Lozan bölgesinde. Kapılar. Ama son bir kez daha giriş yapayım ben. Belki görmediğim veya gözden kaçırdığım bir şey olmuştur. Yani böyle devam ediyoruz. Yani böyle işte. Fazla da ayna var. Ayna kendimi çekmeyeyim diye oralara yaklaşmak istemiyorum. İşte böyle. Lozan Antlaşması, Cumhuriyetimizin sınırları Hatay haricinde burada çizildi. Kimine göre zafer, kimine göre zafer değil ama bence ne zafer ne kötü bir şey. Sonuçta Kerkük, Musul hariç her yeri alabildik. O öyle bakalım. Ha bir de 12 adaları alamadık. Böyle yukarılar böyle. Yani herkes görsün. Beau Rivage mi Palace diye. Bu kadar yani. Çok şükür. Gelmek isteyen yani gelebilir Lozan'da. Açık yani. Ben aslında sandım hani bir müze köşesi yaparlar belki yani veya insanların içine girmesine izin vermezler ama yani izin veriyorlar. İzin veriyorlar. Yani insanlar istediği gibi gelebilir. Hatta üstelik de ben otel şey de değilim yani müşterisi de değilim. Müşteri olmamama rağmen hiçbir sıkıntı çekmeden girebildim. Bugün tarih 31 Mayıs 2022 Salı. Şu anda saat 11.18.
Şimdi bir de burayı dışarıdan çekelim. Tamam, edelim. Yani bitirmiş olduk burayı. Dolu da değildi yani ben geldiğimde. Ben geldiğimde dolu da değildi. Evet, burada yazıyor Fransızca ama okul. Türkiye gene İsmet Paşa yazıyor. Le Enter Amerik, President Honorable. Amerikan galiba varmış. Joseph Grew. Gouvernement de la Grande Assemblée Nationale de Türkiye, Türkiye Büyük Millet Meclisi temsilcisi Parlamenter General İsmet Paşa. Evet. Burada İtalyan biri gelmiş galiba. Enter Royal Italy, Empire Ottoman. Bilmiyorum yani bunlar ne demek oluyor. Fransızca bilmem oldu. Hiç Almanca yazılı hiçbir şey yok. İsviçre hem Almanca hem Fransızca hem de İtalyanca'nın resmi dil olduğu yer. Tamam. Ben şimdi buradan sizinle birlikte dışarı çıkayım. Şuradakilere soralım. Resepsiyondaki insanlar. Şuradaki siyahi adama. Merhaba. Do you speak German? German?
No.
No.
English or French? Or German?
Little German. No. I am no guest. I am no. I only answer. This is the only place for the history from Lausanne Agreement. Yeah?
Yes, yes.
No other place existing.
No, no, no. Yeah.
Okay, thank you very much. Thank you very much. Evet, başka yer yokmuş arkadaşlar. Sordum yani. Şimdi bir de dışarıdan çekeyim burayı siz de görün diye. Nereden çıkacağız? Şöyle. Şöyle çıkacağız. Gördüğünüz gibi Beau Rivage Palace. Şu anda 5 yıldızlı otel burası. Çok sağ ol kardeşim. Evet. Şimdi hafızam dolmak üzere. Onun için kapatmak zorundayım. Gelmek isteyen gelebilir. Bye.